Breakfast.
Kahvaltı, kahvaltı etmek, kahvaltı.
Bring.
Getirmek, neden olmak.
Brother.
Kardeş, erkek kardeş, erkek kardeş.
Brown.
Kahverengi, kızarmak, karartmak.
Build.
İnşa etmek, bina etmek.
Building.
İnşaat, bina yapma.
Bus.
Otobüs, otobüsle taşımak, otobüsle gitmek.
Business.
İşletme, iş, iş kuruluşu.
Busy.
İşlek, meşgul, faal.
But.
Ancak, fakat, itiraz.
Butter.
Tereyağı, tereyağı sürmek, yağ sürmek.
Buy.
Ismarlamak, satın almak, almak.
Buy.
Geçecek biçimde, yakın, evde.
Bye.
Ast, çiftli yarışan çiftlerden biri, hoşça kal.
Cafe.
Kafe, bar, kahve.
Cake.
Kek, pasta, kabuklaşmak.
Call.
Çağırmak, telefon açmak, telefon etmek.
Camera.
Fotoğraf makinesi, kamera, fotoğraf makinesi.
Can.
Olabilmek, kovmak, konservelemek.
Cannot.
Edememek, yapamamak, yetersizlik ya da izin vermemeyi.
Capital.
Sermaye, başkent, kapital.
Car.
Otomobil, araba, kabin.
Card.
Kart, iskambil kağıdı, fişlemek.
Career.
Kariyer, hız yapmak, son hızda gitmek.
Carrot.
Kızıl saç, havuç, ödülü teşvik.
Carry.
Taşımak, sürüklemek, elde etmek.
Cat.
Kedi, istifra etmek, kusmak.
CD.
Dış çap, CD, kompakt disk.
Cent.
Sent, metalik, sent Amerikan dolarının %1'i.
Center.
Merkez, merkezde toplanmak, konsantre olmak.
Century.
Asır, yüzyıl, asır.
Chair.
Koltuk, sandalye, iskemle.
Change.
Değişmek, değiştirmek, değişiklik.
Chart.
Çizelge, göstermek, haritaya almak.
Cheap.
Ucuz, ucuzlatmak, değersiz.
Check.
Denetlemek, kontrol etmek, kontrol.
Cheese.
Peynir, peynir kalıbı, meyve konservesi.
Chicken.
Tavuk, piliç, korkak davranmak.
Child.
Evlat, çocuk, ürün.
Chocolate.
Çikolata, çikolatalı şekerleme, çikolatadan yapılmış.
Choose.
Seçmek, ayırmak.
Cinema.
Sinema, sinema salonu, sinema salonu.
City.
Kent, şehir, metropol.
Class.
Ders, sınıf, saymak.
Classroom.
Sınıf, dershane, derslik.
Clean.
Temizlemek, temiz, temizlenmek.
Climb.
Tırmanmak, tırmanış, çıkmak.
Clock.
Saat, saat tutmak, ölçmek.
Close.
Kapamak, kapatmak, yakın.
Clothes.
Giysi, elbise, esvap.